Merhaba, futbol dünyasını adeta kasıp kavuran o ismi, Erling Haaland'ı ve onun akıl almaz yükselişini mercek altına alıyoruz. Hazırsanız bu gol makinesinin nasıl yaratıldığına yakından bakalım. Hadi bir an için hayal edelim. Kapkaranlık bir stadyumdasınız. Binlerce insan nefesini tutmuş, çıt çıkmıyor. O gergin bekleyiş ve birden bütün ışıklar aynı anda yanıyor ve yemyeşil sahayı aydınlatıyor. İşte o an tüm gözler tek bir kişiye dönüyor. Çünkü sahnenin tam ortasında o var. Onu izlerken aklınızdan geçen tek bir şey oluyor, değil mi? Sanki bu adam savunmaları paramparça etmek, gol atmak için özel olarak programlanmış bir güç gibi. Peki bu inanılmaz güç nereden geliyor, bu adam nereden çıktı? Gelin hikayenin en başına, bu fırtınanın doğduğu o soğuk topraklara gidelim. Bir kere şunu bilelim, futbol onun kanında var. Babası da profesyonel bir futbolcuydu, yani elma dibine düşmüş. Ama olay sadece genetik değil tabii ki. Norveç'in o soğuk, zorlu ikliminde inanılmaz bir disiplinle büyümüş. Ve daha küçücük bir çocukken bile tek bir amacı varmış: gol atmak. Başka hiçbir şey değil, sadece gol. Asıl olay Avrupa sahnesine çıkışıyla başlıyor zaten. O kadar hızlı, o kadar ses getiren bir çıkıştı ki bu, buna yükseliş demek az kalır, resmen bir istilaydı. Bakın bu yolculuk nasıl gelişiyor. Her şey Molde'de parlamasıyla başladı. Sonra bir baktık Salzburg'da Şampiyonlar Ligi sahnesinde. Ve sahneye bir meteor gibi düştü, attığı gollerin ardı arkası kesilmedi. Dortmund'a geldiğinde ise artık gelecek vadeden genç oyuncu falan değildi. O artık küresel bir fenomendi.
Peki Dortmund'da onu bu kadar durdurulamaz yapan neydi? Ben buna 3 adımlı Haaland formülü diyorum. 1. Fizik. Adam adeta bir dev, sahada ezici bir varlığı var. 2. Hız. İşte bu en şaşırtıcı olanı. O cüsseye rağmen inanılmaz süratli, savunma arkasına nasıl sarktığını anlamıyorsunuz bile. Ve 3. En önemlisi o acımasız bitiricilik. O top ceza sahasında ayağına geldi mi iş bitmiştir. Sonuç hep aynı, top ağlarda.
Ve geldik en can alıcı soruya. Tamam, buralarda iyiydi ama futbolun zirvesi, yani dünyanın en zor ligi olan Premier Lig'e geldiğinde ne yapacaktı? Herkesin aklında bu vardı. Cevabı da çok bekletmedi.
Cevap mı? Tam bir fırtına koptu futbolun dahilerinden Pep Guardiola'nın Manchester City'sine imza attı. Yani bir yanda Haaland gibi bir güç, diğer yanda Guardiola gibi bir beyin. Bu onun için en büyük testti ve o bu teste kelimenin tam anlamıyla hazırdı.
İşte etki bu. Şu rakama bir bakın. Sadece tek bir rakam. Premier Lig'deki daha ilk sezonunda attığı gol sayısı bu. Tekrar söylüyorum, ilk sezonu. Bu sayı var ya, tek başına bütün rekorları alt üst etti. Tarihi yeniden yazdı.
Hal böyle olunca futbol dünyasında o kaçınılmaz soru sorulmaya başlandı. Messi ve Ronaldo devri biterken tahta kim oturacak? Yeni kral kim olacak? Sahne artık onlar için hazır.
Ve sahnede iki isim öne çıkıyor. İşte yeni neslin o büyük rekabeti. Haaland ve Mbappe. Bir tarafta Haaland'ın saf gücü, o ezici fiziksel üstünlüğü. Diğer tarafta ise Mbappe'nin akıl almaz sürati, o inanılmaz çevikliği. Biri tam bir bitirici, diğeri ise oyunu kuran bir yaratıcı. Sanki futbolun geleceği bu iki devin mücadelesiyle şekillenecek gibi.
Tabii sürekli bir gol makinesi olmak kolay değil. Bunun getirdiği inanılmaz bir baskı var. Düşünsenize, çıktığı her maçta ama istisnasız her maçta gol atması bekleniyor. Bir pozisyon kaçırsın hemen manşetlerde. Bu gerçekten de taşınması çok zor bir yük.
Peki rekorlar kırıldı, kupalar kazanıldı, sırada ne var? Haaland'ın gözü daha nerelerde? Bırakacağı nihai miras ne olacak? Hadi biraz daha geleceğe bakalım.
Hedefler çok net, çok büyük. Birincisi, her futbolcunun hayali olan o ödül, Ballon d'Or. Bireysel olarak gelinebilecek en üst nokta. Ama onun için bu da yetmez. Asıl hedef ismini futbol tarihine kazımak. Yani anlık başarılar değil, Pele, Maradona, Messi gibi efsanelerin arasına girmek. Unutulmaz olmak.
Ve bu da bizi o büyük soruya getiriyor aslında. Yıllar sonra onu nasıl hatırlayacağız? Kırılmadık rekor bırakan bir gol canavarı olarak mı? Yoksa takımını sayısız zafere taşıyan bir lider olarak mı? Belki de ikisi birden. Ne dersiniz?
Cevabı zaman gösterecek ama şurası kesin. Erling Haaland attığı gollerden çok daha fazlası. O, futbolda yeni bir dönemin, saf gücün, bitmek bilmeyen hırsın ve durdurulamaz olmanın simgesi. Ve bizler de bu döneme tanıklık ediyoruz.